Merhaba arkadaşlar, şimdi Türkiye'de doğal afetlerle ilgili soru çözeceğiz. Hazırsanız soru çözümü başlasın. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlıyoruz. Anız yakmayla ilgili bir soru aslında. Hocam niye söylediniz? Aslında bazen bir şeyi ilk kez söyleyince o hiç aklımızdan gitmez. Yani aslında farklı bir koşullanma türü. Siz eğitim bilimlerinde bunu biliyorsunuz. Biz coğrafyada bazı şeylere çok önemli şekilde vurgu yapmak için diyoruz ki üstü üstüne bakın bu böyledir, bu böyledir diyoruz. Özellikle kazınsın diye çırpınıyoruz ya. Burada da bakın Türkiye tarımında çok önemli bir problem var. Adam ekiyor, adam biçiyor, adam doğrudan ürününü tarladan alıp götürüp satmaya giderken o anda ne oluyor? Bir bakıyorsunuz ki tarım alanları yanıyor. Nasıl yanıyor hocam? Çiftçiler ürünlerini hasat ettikten sonra geri kalan sapları, samanları tarım alanları temizlensin diye yakıyorlar. Bildiğin yakıyorlar. Bu yasak. Peki hocam bunun teknik detayları nasıl? Gelin birlikte bakalım. Toprak yüzeyinde sıcaklık iki yüz elli santigrat derece seviyelerine çıkmakla birlikte üzerinde yer alan kirli tabakalar taşlaşarak bir sonraki dönemde ürünlerin çimlenme ve yetişme zamanlarındaki dönemlerine olumsuz etki yapar. Hatırlar mısınız? Çanak çömlek yapılır. Ateşte pişirilir mesela o güveçler. Öyle sertleşir. Sen tarlayı da böyle yakınca toprağın üst katmanı taşlaşır. E taşlaşınca bir sonraki sene ekeceğin ürün çıkamaz. Ve bu durum tarım alanlarına, topraklara ciddi anlamda zarar veriyor. Ve bu anlatılan olayın adı anız yakılmasıdır arkadaşlar. Aman dikkat diyorum, anız yakma özellikle İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yapılır. Yasaktır, yasaktır, cezası vardır. Aman dikkat diyoruz arkadaşlar. Sakın ha öyle hatalara düşmeyelim. Devam. Türkiye'de heyelan ve toprak kaymalarının en fazla meydana geldiği mevsim ve sebebi sorulmuş. Heyelan toprakların kitlesel olarak aslında kayması. Hocam o kütlelerin kayması nasıl oluyor? O kütleler kaydığı zaman artık önüne ne gelirse yıkıp geçiriyor. E böyle de olduğu zaman zarar oluyor. Can kaybı olur, mal kaybı olur. Bunun en fazla görüldüğü, yaşandığı bölge Karadeniz bölgesidir. Buna dikkat. Karadeniz'de arkadaşlar dikkat. Karadeniz'de bunun en fazla olduğu mevsim ilkbahar. İlkbaharda kar erimeleri başlar. Toprak suyunu çeker. Dolar, dolar, dolar ağırlaşır ve kayar. Peki buradaki sebep ilkbaharda olmasının sebebi kar erimeleridir arkadaşlar. Bunun sebebi kar erimeleridir. Aman dikkat diyorum. O zaman geldim ilkbahar.
ve kar erimeleri arkadaşlar. Sıradaki sorudayım arkadaşlar. Bakalım sıradaki soru bize ne sormuş? Türkiye'de erozyonun fazla olmasında yüzey şekillerinin engebeli olmasının büyük payı vardır. Arazi engebeli olduğu vakit, arazi engebeli olunca üzerindeki sular, yani su kaynakları, akarsular, seller hiç fark etmez, daha hızlı akar ve orada verimli topraklar yok olur. Buna göre Türkiye haritasında numaralanmış yörelerin hangisinde erozyonun fazla olması bu durumla açıklanmaktadır denilmiş. Şimdi öyle bir şey sormuş ki bize, erozyon her yerde var ama hangisinde erozyonun fazla olmasının sebebi engebedir demek istemiş. Burası Trakya, düzlük. Burası Tuz Gölü çevresi, düzlük. Burası Güneydoğu, düzlük. Bana engebeli bir yer buluyor. Burası İzmir'in biraz içleri, Ege içleri ama burası Doğu Anadolu bölgesi. En dağlık sahalar arasında Tunceli çevresi. Cevabım ne oldu? E seçeneği oldu arkadaşlar. Evet, geldim diğer sorumuza. Diğer sorumuzda Türkiye'deki araziler deprem riski bakımından düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi doğru olur denilmiş. Doğru olur. Türkiye arazilerinin yarıdan fazlası birinci derecede deprem riski altındadır. Yarıdan fazlası. Birinci derecede. Türkiye'de nüfusun yaklaşık yüzde doksanı birinci derece deprem bölgesinde yaşamaktadır. Deprem riskinin az olduğu yerlerde nüfus yoğunlukları fazladır. Birinci derecede deprem riskinin olduğu alanlar Türkiye yüz ölçümünün ve nüfusunun tamamına yakınını oluşturur denilmiş. Deprem riskinin az olduğu yerler genelde Güneydoğu Anadolu bölgesindedir değerli arkadaşlar. Şimdi sorumuzu incelediğimiz zaman arkadaşlar burada biz şuna varıyoruz doğrudan. O zaman burada diyoruz ki arkadaşlar Türkiye arazilerinin yarıdan fazlası birinci derecede deprem riski altındadır. Çünkü Türkiye genç oluşumlu bir ülke, yakın jeolojik zamanlarda oluşmuş. Bu yüzden Türkiye'de arazilerin birçoğunda gerçekten tehlikeli alanların olduğunu söyleyebiliyoruz. Ancak nüfusun neredeyse tamamı, yani yüzde doksanından söz ediyoruz. yüzde doksanında birinci derecede deprem riski altındadır diyemiyoruz. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Aman dikkat, yüzde doksanı da değil yani. O yüzden cevabımız Ankara oldu. Ama deprem riskinin az olduğu arazilerde nüfus yoğunluğu daha fazladır. Aslında öyle olması lazım ama öyle değil. Mesela İstanbul'da, Ankara'da nüfus yoğunluğu fazla ama deprem bölgesi. Birinci derecede deprem riskinin olduğu alanlar Türkiye yüz ölçümünün bakın ve nüfusunun tamamına, zaten tamamı her zaman gibi ifadeler, aman dikkat diyoruz, yanlış olur. Deprem riskinin az olduğu yerler genelde Güneydoğu Anadolu bölgesindedir. Ben böyle bir yargıya ulaşamayız. Hani genelde yok öyle böyle, mesela Adıyaman'da biliyorsunuz fay hattı geçer. İlla böyledir diyemiyoruz ama en doğrusu Türkiye arazilerinin yarıdan fazlası, yani bu yüzde elli beş bile olsa yarıdan fazlası olur. Birinci derecede deprem riski altındadır arkadaşlar. Evet, geldim diğer sorumuza.
Diğer sorumuzda kaya düşmesi yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda ve volkanik kayaçlar ile kalkerli arazilerde meydana gelir. Buna göre aşağıdaki illerin hangisinde yukarıda anlatılan durumun görülme ihtimali en azdır? Görülme ihtimali en azdır. Şimdi o zaman engebeli arazilerde bu durum daha çok yaşanır değil mi? Rize'de kaya düşmesi olabilir. Ağrı'da olabilir. Sivas'ta da olabilir. Antalya'da da olabilir ama Edirne'de kaya düşmesi ihtimali çok çok düşüktür. Zaten düzlük bir arazi. Ama bunlar dağlık araziler. Dağlık arazilerde olur ama düzlük arazilerde olmaz diyoruz arkadaşlar. Evet, geldim diğer sorumuza. Türkiye'nin matematik konumu dikkate alındığında aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin Türkiye'de görülmesi beklenmez? Matematik konuma dayalı olarak biz de tropikal bölgelerde görülen bir afetten söz ediyoruz aslında. Çığ bizde var, bu yer şekilleriyle dağlık olmayla ilgili bir şey. Erozyon dağlık olmayla ilgili bir şey. Sel ve taşkınlar yine aynı şekilde. Bakın arkadaşlar, tsunami depreme dayalı, bizde de tsunami olur. Bir okyanustaki kadar büyük olmaz ama iç denizlerde bizde de olur, onu söyleyelim. Tropikal rüzgarlar, bakın dikkat. Tropikal rüzgarlar adı üzerinde tropikal kuşakta olur arkadaşlar. Yani biraz daha nerede olur size söyleyeyim. Ekvatoral bölge Amerika'da, işte muson bölgesinde sıcak yerlerde olur. Ani basınç farklarının olduğu yerlerde olur. Onun için burada onları göremeyiz. Türkiye'de bir tayfun, tornado olsa da nazara göre çok çok küçüktür yani. O, onun için doğrudan matematik konumdan dolayı belirgin şekilde görülmez diyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki haritada bazı yöreler taranarak numaralarla gösterilmiştir. Buna göre Türkiye haritasında taralı olarak gösterilen yörelerin hangilerinde çığ riskinin daha fazla olduğu söylenebilir? Şimdi çığ riskinin fazla olması için arazi nispeten dağlık, engebeli olması lazım ve kar yağışının çok fazla olması lazım. Yani iki şey arıyoruz. Arazi, kar yağışı lazım, bir de arazinin dağlık olması lazım. O zaman bir numaralı yer Trakya, Ergene. Burada çığ riski çok çok düşüktür arkadaşlar. İkiye geldiğim zaman İç Ege zaten çok fazlasıyla kar yağışı alan bir yer değildir. üç, Ankara'nın güneyi diyelim, çok yoğun bir çığ riskinden söz edemiyoruz. Bakın Güneydoğu, Doğu Anadolu kesişimi ama bakın burası Hakkari, buralarda çığ riski çok çok fazladır. Çünkü hem arazi dağlıktır, eğimlidir, engebelidir hem de kar yağışı fazladır. Bunun yanına Muş ve Bitlis gibi illeri de alabiliriz çığ riski olarak. Bu hatırlatmayı da yapalım. Peki geldim sıradaki soruya. Kaya düşmelerini önleyebilmek için aşağıdaki önlemlerden hangisinin alınması daha doğrudur? Kaya düşmeleri özellikle hem yerleşim birimlerine ciddi zararlar veriyor, hem ulaşımı hem de ormanlık alanlara zarar verebiliyor. Peki biz neler yapabiliriz? Şöyle geldiğim zaman burada arkadaşlar Ağaçlandırma faaliyetlerinin yapılması acaba doğru mu? Toprak nakillerinin gerçekleştirilmesi doğru mu? Akarsu yataklarının genişletilmesi var. Altyapı çalışmalarının geliştirilmesi var. Yol ve yerleşim birimlerinin kenarlarına yüksek istinat duvarlarının yapılması. Bakın, yüksek istinat duvarları kaya düşmelerinin bir kısmını engeller. Yani uzayıp gitmesini engeller. Orada önünü kapatır. Bu yüzden sorumuzun cevabı ne olacak? E. Ya da bazen görmüştürsünüz böyle demir, yani metal ağlar çekilir. Mesela Bolu tarafında falan böyle otobana kayalar düşmesin diye. Küçücük bir taş parçası bile büyük kazalara sebep olabilir, Allah korusun. Onun için böyle yamaçlara, daha kayalık yerlere ağ çekerler ki hani kaya düşmesin, takılı kalsın diye arkadaşlar. Evet, geldim sıradaki sorumuza. Sıradaki soruda Doğu Anadolu bölgesindeki çığ olaylarına sebep olan temel faktörün, yani kar ve eğimden söz ediyor. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisini artırdığı söylenemez. Acaba eğimli arazilerde, söylüyorum, eğimli arazilerde kaya düşmesi olur mu? Olur. Çünkü çığ riskinde eğim engebe önemli. Aynı durum kaya düşmesini de etkiler. Aynı durum heyelanı artırır. Aynı durum erozyonu artırır. Sel olaylarını artırabilir. Çünkü arazi dağlık olunca dereler, çaylar birleşir, sel olur. Çünkü küçük küçük alanlar. Ama depremin oluşmasında, depremin meydana gelmesinde yer şekilleri değil, yerin içi önemli. Yani yerin dışı değil, yerin içinde faylar önemlidir. Yani şu anlattığımız eğim ve engebe aslında topografya ile ilgili, yani jeomorfoloji ile ilgili. Jeomorfoloji ne demek hocam? Yer şekilleri. Ama depremler yer şekilleriyle değil, yerin içiyle ilgili. Yani jeoloji ile ilgili. O jeoloji ama bu jeomorfoloji. Buna dikkat dedik. Peki devam gelsin sıradaki sorumuz. Sıradaki soruda Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri erozyonun şiddetli bir şekilde yaşanmasıdır. Buna göre Türkiye'de erozyonun fazla olmasında aşağıdakilerden hangisi daha az etkili olmaktadır denilmiş. Yağış rejiminin düzensiz olması, ani yağışlar, kabaran yağmurlar, akarsular, seller erozyonu artırır mı? Artırır. Bitki örtüsünün tahrip edilmesi toprakların tutunmasını engeller ve erozyon artar. Tarlaların eğim doğrultusunda sürülmesi, yani eğime paralel sürülmesi tabii ki ne yapar? Artırır. Nadas sisteminin yaygın olması, nadas sisteminin yaygın olması artırır. Hocam sulu tarım hepsi artırır. Ama soruda ne demiş? Daha az etkili olduğu söylenir. Bakın hepsi erozyonu artırır.
Ama hangisi erozyonu daha az etkiler? Yağış rejiminin düzensiz olması mı? Bitki örtüsünün tahrip edilmesi mi? Tarlaların eğim doğrultusunda mı sürülmesi, yani eğime doğru sürülmesi mi? Nadasın yaygın olması mı? Sulu tarımın yaygınlaşması mı? Unutmayın, bunların hepsi erozyonu artırır. Ancak dikkat! Sulu tarımdan kastımız şu. Tarım alanlarını tabandan ve fazla olarak sularsak orada erozyon artar. Ama bu diğer faktörlerin yanında devede kulak. Hocam etkilemez mi? Zaten soruda adam bana etkilemez diye sormamış. Hangisi daha az etkiler? Onun için nadas, tarlaların eğim yönünde sürülmesi, bitki örtüsünün tahribi, yağış rejiminin düzensiz olması, yani ani yağışlar, ama sulu tarımın yaygınlaşması daha az etkiler. Ancak şöyle bir itiraz olabilir bu soruya. Hocam daha önce kitapta da çözümlerde de açıklamıştık. Yağış rejiminin düzensiz olması da etkilemez mi? Hani bu da az etkiler. Arkadaşlar bakın, sınavda bazen öyle bir soru sorar ki cevabı yağış rejiminin düzensiz olması da verebilir. Ama böyle bir soruda yan yana geldiğiniz zaman, şimdi yağış rejiminin düzensiz olmasından kastımız şu. Ani yağışlar, sağanak yağışlar, bir anda artan yağışlar, bir bakıyorsunuz ki burada doğrudan arkadaşlar erozyona sebep oluyor. Onun için sorularda Türkiye'nin her yeri için bunu söyleyemiyoruz. Şimdi sulu tarım diyorum ama artık bazı şeyler değişti. Mesela damla sulama var. E damla sulama, damla sulama aslında erozyonu çok fazla artıran bir faktör değil. Onun için itiraz edebilirsiniz böyle bir soruya ama ben bunu şu anda günümüz Türkiye'sinde damla sulama olarak düşünüp cevabını E olarak veriyorum. Ona göre. Çünkü e, damla sulama zaten sulu tarımdır. Ama damla sulama erozyonu çok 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 az artırır. Tabandan sulama gibi değil, yukarıdan böyle damlar. Onun için damla sulamayı yeni gelişen yöntemi düşündüğümüz zaman cevap edin. İşte coğrafya sorularında, işte bizde coğrafyada bazı şeylerin değişmesi dediğimiz işte böyle sorular. Çünkü artık sulama deyince o damla sulama da var ama. Onun için böyle bir soruda şu anda E seçeneği daha doğru olacaktır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Devam. Türkiye'de orman yangınlarının büyük kısmı yaz aylarında görülür. Evet doğru, orman yangınları zaten yazın görülür daha çok. Bu durum etkenlerinden hangileriyle açıklanamaz? Güneş ışınlarının küçük açıyla düşmesi. Arkadaşlar yaz döneminde ışınlar küçük açıyla mı düşer, büyük açıyla mı? Büyük açıyla düşer. Onun için bununla açıklanamaz. Yazın daha dik açıyla gelir, büyük açı. Hava sıcaklığının artmasıyla buharlaşma artar, açıklanır. Yağışların artması, yağışların artması zaten hatırlarsanız arkadaşlar, yağışlar olduğu zaman orman yangınlarında azalma görülür. Ben bununla açıklayamam. Yaz kuraklıkları orman yangınlarını artırır. Bu açıklanır. O zaman açıklanamaz dediği için bir ve üç cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Peki geldim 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 artık diğer sorumuza bakalım, diğer sorumuz ne diyecek? Türkiye'de özellikle kıyı bölgelerde birçok sebepten dolayı sel ve taşkınların olduğu görülmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sel ve taşkınları önlemek için alınması gereken tedbirlerden sayılır? Akarsu kenarlarındaki ağaçlık alanların, ağaçlık alanların çayıra dönüştürülmesi, acaba ağaçlık alanların çayıra dönüştürülmesi taşkınları önlemek için alınan bir tedbir midir? Akarsu yatağının genişletilmesi, dere yataklarının değiştirilmesi, tarımda kullanılan akarsuların artırılması, yerleşim alanlarının akarsu kenarlarına alınması. Sevgili arkadaşlar, hangileri sel ve taşkını önlemek için alınması gereken bir tedbirdir? Unutmayın, taşkın kabına sığmayan bir akarsu demek. Kabı ne? Akarsuyun vadisi. Bir akarsuyun vadisi, eğer akarsuyun vadisi soruyorum size darsa yağmur ve sel sularını içine alamaz. O zaman ben vadiyi daraltmayacağım, genişlettireceğim ki su rahat gitsin. O zaman akarsu yatağını genişletmek sel ve taşkınları önler arkadaşlar. Ama ben ağaçları kesip çayıra dönüştürürsem yanlış yaparım. Dere yataklarını değiştirmek yanlış. Tarımda kullanılan akarsuların artırılması, yerleşim alanlarının akarsu kenarına taşınması, bunlar doğrudan etkilemez. Değerli arkadaşlar, aman dikkat diyoruz. Geldim diğer sorumuza. Türkiye'nin en büyük fay hatlarından olan Kuzey Anadolu fay hattı Saros Körfezi'nden başlayıp, yani Çanakkale tarafından başlayıp Anadolu'nun kuzeyinden devam edip Erzincan üzerinden İran sınırına kadar uzanır. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisinin bu fay hattıyla ilgisi yoktur? Yani hangisi Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde değildir? Yani Çanakkale'den başladı, geldi geldi Marmara'ya girdi, adaların güneyinden geçti. İzmit'ten, Sakarya'dan, Düzce'den, Bolu'dan devam etti, geldi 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 Kastamonu Tosya'dan devam etti, Çorum Osmancık'tan, sonra Amasya'da Gümüşhacıköy, Merzifon, Amasya merkez devam etti. Tabi orada Suluova'dan geçti. Sonra Taşova, Tokat'ın ilçelerinden, Niksar'dan, Erbaa'dan, Reşadiye'den, Erzincan'dan ve Van Gölü'nün kuzeyinden devam etti. İşte biz bu fay hattına Kuzey Anadolu fay hattı söylüyoruz. O zaman hocam Gölcük acaba Gölcük, İzmit Gölcük, Kuzey Anadolu fay hattı. Niksar, Erbaa, Tokat evet doğru. Erzincan evet doğru. İzmit evet doğru. Gediz, bakın Gediz, Batı Anadolu fay hattı yani B A F üzerinde yer alır. Aman dikkat diyorum arkadaşlar. Tamam mıdır? Peki değiştirdim arkadaşlar. O zaman cevabımız ne oldu? İşaretledim. Cevabımız Denizli oldu. Sevgili arkadaşlar, bu soru çözümümüzün de sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.